Şimdi buradaki kalplerimiz nasıl yapılıyor ona bakalım hanımlar. Gördüğünüz gibi çok şirin, çok tatlı. Birçok yerde aksesuar olarak da kullanabilirsiniz bunu. Öncelikle ipimle 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektikten sonra ilk zincirime batıyorum. Çıkıyorum kaydırma tekniğiyle. 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çektikten sonra 1, 2 defa ipimi tığıma doluyorum. 3 defa da çıkarıyorum. 1, 2, 3. Bu işlemi 3 defa yapıyorum. Birini yaptım zaten. 1, 2, 3. İkincisini de yapıyorum. 1, 2, 3. Yani 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz hanımlar. Sonrasında 4 tane de ikili trabzan yapalım. Yani ipi bir defa tığımızın üstüne alacağız. Sonrasında bunu 2 defa da çıkaracağız. 2, 3 ve 4. 3 tane üçlü trabzan, 4 tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir zincir çekip 1, 2 defa tığımıza ipimizi doluyoruz. Bunu 3 seferde çıkarıyoruz. Yani buraya bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bir zincir daha çekip ipimizin üzerine alıyoruz ve 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ikili trabzandan sonra 3 tane de üçlü trabzan yapıyoruz. İpimi üzerine 2 defa alıp bunu 3 seferde ne yapıyorum? Çıkarıyorum. 2 defa sardım. 1, 2, 3 defa da çıkardım. 2 defa sardım. 1, 2, 3 defa da çıkardım. Sonrasında ise 1, 2, 3 zincir çekip en başa dönüp ne yapıyoruz? Burada kaydırma tekniğiyle buraya bağlıyoruz. Şimdi kalbimiz oluştu. Fakat kalbimizi ipimizi takacağımız burada bir şey olmalı, çıkıntı olmalı. Bunun için 5 tane zincir çekiyorum. 5 zincir çektikten sonra yine aynı yere kaydırma tekniğiyle batıp çıkıyorum. Sonra ipime bir zincir çekip makasla ipimi kesiyorum.
Sonra ne yapıyorum? Bu arkada gördüğümüz bıraktığımız iple burada 2 düğüm atıyorum. Yani kör düğüm olsun, çözülmesin. Sonrasında kalan iplerimi de böylece kesiyorum. Şimdi bu şekilde 3 tane turkuaz, 3 tane de pembe kalp yapıp geliyoruz. Sonrasında buraya nasıl takacağız onu göstereceğim hanımlar. Bakın çok tatlı oldu, çok şirin oldu. Siz de çok rahat farklı yerlerde kullanabilirsiniz bu motifi diyeyim. Ben diğerlerini toplamda 6 tane olacak şekilde böyle kalplerimi yapıyorum. Sonra bunları patiğimize geçirmek için buluşuyoruz hanımlar.